Alo. Selamun aleyküm Mahmut abi. Nasılsın? İyisin inşallah. İyi iyi iyi, maşallah iyi. Şükür ya, biz de işte bildiğin gibi iş güç uğraşıyoruz yani. Evet evet. Ya ben şey için aradıydım ya. Bizim Serkan var, yeğen. He he, Hasan'ın oğlan. O bu sene üniversiteden mezun oldu. Diyorum ona bir iş bulalım yani. Evet. Yani işte dedik bunu halletse halletse kim halleder? Mahmut abisi halleder. Biz de seni arayalım dedik yani. He, he. Ya diyorum ki bu belediyeden diyorum bir iş ayarlasan sen. He he. <laughs> Sen referans olsan diyorum. Evet, evet. <laughs> Evet. Şey ya, 2 yıllık ilahiyat bitirdi. Kolay değil yani bu devirde üniversite bitirmek kolay değil yani. Evet, evet. Dedik biz de masa başı bir işi olsun yani. Hem SSK'sı olur. Evet, evet. Yani sen halledersin yani o iş. <laughs> Sen halledersin ya, halledersin. Evet. Tamam, tamam. Vallahi sağ olasın Mahmut abi ya. Vallahi. <laughs> Tamam, tamam. Tamam. Allah'a emanet. Haydi. Yenge, çocuklara selam söyle inşallah. Tamam, tamam, tamam. Aleyküm selam. Hadi, hadi. Hadi bakalım.